Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben bomba gibiyim. Her zamanki gibi. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün boğa burçlarını ele alacağız. Çünkü kendi burcum ve bunu ben ballandıra ballandıra uzuya uzuya anlatacağım. Beni ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olup ve bu videoya like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün de şöyle ben birkaç video çektim. Baktım ki burç yorumlarım daha çok izlenmeye başladı. O yüzden dedim bugün de kendi burcumu ele alayım. Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Şimdi bu boğa burcu ne çekti? Neler çekti neler? Yaklaşık son 2-3 yıldır o kadar sıkıntılı bir dönemden geçti ki. Ama artık dur. 2022'ye geldik ve artık ferahlama zamanı. Mutlu olma zamanı. Çünkü 2022 bizim yılımız. Çok büyük sıkıntılar atlattık. Ama tek başımıza atlattık. Hiçbir Allah'ın kuluna ihtiyaç duymadık çok şükür. Ben inanıyorum diğer boğa burçları için de böyle. Çünkü biz boğalar çok güçlüyüz. Gerçekten kendi ayaklarının üzerinde durabilen ve kendi dertleriyle kendisi başa çıkabilen bir karakteriz diyebilirim. Şimdi bu konuda bana çok hak veren vardır. Hatta izlerken aa evet diyeceğinizi biliyorum. O zaman bu videoyu çok dikkatli bir şekilde keyifle izlemenizi istiyorum. Şimdi artık cefasını bir kenara bırakalım, gelsin sefalar. <laughs> Gelsin mutluluklar. Çünkü biz bunu hak ediyoruz. Gerçekten bizi çok incittiler, çok kırdılar ama biz çok sabrettik. Çok dik durduk. O yüzden artık yıl bizim yılımız. Kimse kusura bakmasın. Yaşayacağız bu yılı. <laughs> Şimdi biraz böyle dedikodular çıkabilir. Ne bileyim kulağınıza gelen birkaç laflar, böyle bir sözler olabilir. Hiç canımızı sıkmıyoruz. Hiç umurumuzda değil. Zaten biz bugüne kadar takmadık ki onları. Biz böyle ufak tefek şeylere takılmıyoruz aslında. Öyle bir şey olmuş olsa daha kolay atlatırız. Biz daha büyük problemlerin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. O yüzden bir sıkıntı yaşıyoruz. Biz artık pozitif şeyleri almalıyız. Negatif şeyleri değil. Hatta biz bu yıl ne yapalım? Bütün bizim enerjimizi sömüren, bizim böyle mutsuz olmamızı sağlayan insanlardan uzak duralım. Ve bir deneyelim bakalım. Bizi mutlu edebilecek insanlar ve bizim enerjimizi yükseltecek insanlarla birlikte olalım. Ne kadar çok şey fark ediyor aslında. Bu zamana kadar hep böyle gereksiz insanları topladık etrafımızdan. O onun derdi, o onun derdi. Herkese koşturduk. Bize ne oldu? <laughs> Biz böyle dert mi var? O hemen geliyorum. Abi ne gerek var ya? Bırak. Çünkü sen mutsuz olduğun zaman onların hiçbiri yok. Bunu hepimiz yaşamışızdır. Bizim bir de şöyle bir karakterimiz var. Biz üzüldüğümüz zaman herkesi böyle arayıp da ay ben kötüyüm, ay ben şöyleyim demiyoruz. Ne yapıyoruz? Sessizce içimizi içimize atıyoruz. Sessizce ağlıyoruz. Kimseye duyurmuyoruz. Kimseye ağlamıyoruz. Kimseye dert yanmıyoruz. Kendi başımıza hallediyoruz.
Ama ne zaman da bir arkadaşımıza ihtiyacımız olsa yoktur. Bu her zaman net bir şeydir. Şimdi bu yıl kariyerimiz daha ön planda bizim. Yani aşk, meşk hani bir nebze okey ama daha çok kariyere odaklıyız. Çünkü başarı yılımız bizim. Masa başı olabilir, üst kademe mevkilerde olabilir. Şimdi öyle bir güzel yerlere geleceğiz ki biz bile şaşıracağız. Çünkü alışmıştı boğa böyle mutsuzluğa, işte ne bileyim sanki hiçbir şey düzelmeyeceğine. İsminde M harfi olan bir insan bize arsa ya da ev almamızda büyük katkısı olacak. Ya fikir verebilir ya maddi destek verebilir. Yani bir düşünün bakalım M harfi hayatımızda kim olabilir? Benim var mesela çok yakınım birisi. Olabilir mi? Olabilir yani. Neden olmasın ki? <laughs> Hayatta her şey oluyor. Bu arada şu an çok geç bir saatte video çekiyorum. <laughs> O yüzden ne kahkaha atabiliyorum ne konuşabiliyorum. Normalde bilirsiniz beni langur lungur böyle kahkahalar vesaire falan havada uçuşur ama yani saat geç olduğu için şu an biraz hanımefendiliği oynuyoruz. <laughs> Bizim böyle uzun süre beklediğimiz, gerçekten bir türlü sonuçlanmayan, işte kafamıza sürekli takılan acaba olacak mı, nasıl olacak, nasıl bir yol izleyeceğim diye düşündüğümüz bir konu Mayıs ayına kadar bu sonuçlanacak. Ve biz bu haberi aldıktan sonra mutluluktan havalara uçacağız. Hani videonun başında da söylediğim gibi bu yıl huzur ve mutluluk bizi bekliyor. Gerçekten parasal, hani maddi, manevi, evli boğa burçları için, özellikle erkek çocuğu olan boğa burçları için oğulları çok güzel bir yerlere gelecek. Belki bir atama bekliyor veyahut da belki bir sınava girecek. Gerçekten çok güzel yerlerde görünüyor. Bir hastanız var. Çok yakınınızda bir sağlık problemi olan birisi var. Bu yıl şifası bulacak diyebilirim. Bekar olanlar için bakın. Bak çok güzel bir haber bu. Nişan hazırlıklarına başlıyor görünüyorsunuz bu yıl. İnşallah hayırlısı olsun. İnşallah sonsuza dek mutlu olabileceğiniz insanlar olsun. Şimdi gerçekten nişanlanan ya da evlenen olursa lütfen bana yazın. Ben de sizler için güzel dileklerimi sunarım. Size yazarım, dua ederim. Elimize toplu bir para geçecek. Ama bunun biraz zamanı var. Biraz da geç kalınmış bir para aslında. Yani şöyle, tam ihtiyacımız olduğu zaman değil de hiç beklemediğimiz zaman gelecek. Hani yoğunluk miras diyebilirim. Yani bir de böyle az uz bir para değil. Gerçekten toplu bir para ve bu parayla hayallerimizin bir kısmını gerçekleştirmiş olacağız. Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.